O ölümü hatırlamak lazım. Ölümü unutmamak lazım. Çünkü insan ölümü hatırladığı zaman ahireti hatırlayacak, hesabı hatırlayacak, mahkeme-i kübrayı hatırlayacak. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar hayır da yapsan göreceksin, şer de yapsan göreceksin. Hükmü, fermanı o zaman ne yapacak? Tahakkuk edecek. Hal böyle olunca o zaman ölümü ne yapmak lazım? Hiç unutmamak lazım. Bilakis hatırlamak lazım. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ekthiru zikra hâzimil lezzat. Lezzetleri kesen ölümü çok hatırlayın buyurdu. Ölüm acayip hakikaten. Dünya fani. Ne demek fani? Yani bir gün fena bulacak. Her şey fena bulacak. Ebedi değil. Yani dünyada ne kadar mutlu olursan ol, en mutlu anında tık gidebilirsin ya. Ya. En keyifli olduğun anda bir kalp krizi gidebilirsin. Dünyalar senin olsa, malın mülkün servetin var. Yani o insana ölüm daha çok koyuyor yani. Çok evvelce bir yere gitmiştik bir sohbete. Yani çok geniş bir ev, çok güzel. Allah lütfetmiş. Gerçi o da sohbet yapıyor tabii. Sohbet yaptırıyor. Efendim dostlarıyla ibadet, taat, vaazlar, sohbetler. Yani bu yola da meyyal bir kardeşimiz. Ne dedi biliyor musun? Dedi ki hocam görüyorsun dedi yani buradan da dedi burada yaşarken de insanın hiç ölesi gelmiyor, kabre giresi gelmiyor. Madem bu kadar rahata alıştın, öyleyse sen daha çok ibadet edeceksin. Çünkü kabir, he, el kabri imma ravlatun min riyadil cinan ve imma hufretin min huferin niran. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukur. Eğer güzel ibadet edersen şu oturduğun senin o villa, boğaz manzaralı yer, senin kabrinin yanında gazoz kapağı gibi bile kalmaz. Öyle bir yer hazırlarlar ki sana, öyle muhteşem bir cennet bahçesi döşerler ki, he? İşte buradan yapıyoruz onu bak. Ama bir tane var, cehennem çukurlarından da bir çukur olma tehlikesi de var. Çok kıymetli bir abimiz vardı. E, vefat ettiği zaman rüyasında görüyorlar. Yani durumu da iyi, hayırları da çok, hasenatı da çoktu mesela. E, rüyasında görmüşler. Dediler durumun nasıl? Demiş ki ya öyle bir rahatım, öyle bir memnunum. Hani buranın böyle olduğunu bilse insan, bir de elinde de olsa vallahi bir dakika dünyada durmak istemez diyor yani. Dolayısıyla böyle bir durum var. Bir kabirde bir alem var, bir durum var. Bu meseleyi anlata anlata, konuşa konuşa artık bir hazmedelim, sindirelim de yani ya şu ölüm korkusundan da bir kurtulalım yani. Hakikaten ölüm deyince ürperiyorsun, ölüm deyince korkuyorsun. Korkuyorsun ama korkunun ecele faydası var mı? Yok. Peki niye korkuyoruz? Ha, bu korkuyu yenmek için de konuşacağız, anlatacağız, eksiklerimizi tamamlayacağız ve ölüm geldiği zaman da Azrail aleyhisselam en güzel surette inşallah gelir. Hoş geldi, safa geldi diyeceğiz ve böylece bambaşka bir hayata ölümle birlikte geçmiş olacağız. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Lezzetleri kesen ölümü çok hatırlayın.
Çünkü ölümü düşünmek ne yapıyor? İnsana ahireti hatırlıyor. Değil mi? Ölüm dediğin zaman artık yani dünyadan tamamen ilişkin kesiliyor. Artık bütün dostlarınla, tanıdıklarınla, ahbaplarınla görüşmek mahşere kalıyor artık. Yani o mahşeri hatırlıyorsun işte. Hesabı, kitabı hatırlıyorsun. Aslında düşünsene, ölümü hatırladığın zaman, değil mi? Yani mahşeri hatırlıyorsun, mahkeme-i kübrayı hatırlıyorsun. Yani bütün gizli yapılan işler, suçlar, hatalar, eksikler, noksanlar neyse hepsinin faş olacağı, ifşa olacağı, ortaya çıkacağı bir günü hatırlıyorsun. E bunu hatırladığın zaman yani mahcup olmak ister misin? Orada bütün insanlar, bütün peygamberler, efendim bütün tanıdıkların, eş, dost, çoluk, çocuk, değil mi? Her şey ortaya çıkacak. O zaman ne yaparsın? Ya böyle bir gün var, bir kendime geleyim, bir toparlanayım da yani orada mahcup olmayalım. Çünkü ahiret var, hesap var, kitap var. Yani ölümü hatırladığın zaman bunların hepsini hatırlıyorsun ve hakikaten insan kendine bir çeki düzen vermiş oluyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de boşuna buyurmuyor yani. Lezzetleri kesen ölümü hatırlayın buyuruyor. Hem de çokça hatırlayın. Mesela idam mahkumu birini düşünün. Yani adamı idam edecekler. Efendim dar ağacına doğru götürüyorlar. Şimdi bu adamı düşünün. Bu nereye gidiyor? Her adımında, her geçen saniyede ölüme, dar ağacına, o sandalyeye yaklaşıyor. Şimdi bu adam, şimdi şurada dar ağacı var, ilerliyor giderken şöyle der mi? Ya biraz durun da şurada bir efendim bir şeyler yiyelim bari. Biraz durun da işte bir göbek atalım. Biraz oynayalım. He? Yani o arada yani biraz keyif edelim, zevk edelim der mi? Büyükler diyor ki elbette demez. Yani şen şakrak gitmez oraya. Çünkü birazdan ne yapacak? Adam ipe gidiyor, ölüme gidiyor. Yani böyle şeyler hoppala zıppala eğlence aklına bile gelmez. Ha, şimdi bize gelecek olursak aslında biz de ne yapıyoruz? Ölüme doğru gitmiyor muyuz? He? Ha, o, onun dar ağacı hemen şurada gözünün önündeydi ama bizim ne zaman bilmiyoruz. Nerede gelecek bilmiyoruz. Ama her an gelebilir. Belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın, bilemiyorsun ne zaman olacak. Dolayısıyla biz de her geçen saniye, her geçen zaman ecele, ölüme ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz. Aslında hepimiz yani idam demeyelim de ölüm mahkumu insanlarız. Her geçen gün, her geçen saat ölüme yaklaşıyoruz ya. Bak sohbetin başında, bak aradan ne kadar geçti? Yarım saatten fazla bir zaman geçti. Yani bu kadar gene ömrümüzü tükettik, bak ölüme yaklaştık. Ama ne güzel sohbetle geçirdik, vaazla geçirdik. Neyle geçirdiğimiz de çok önemli. İşte bunun şuuruna varabilmek. Yani ölüme her an yaklaştığının şuuruna varıp hep güzel geçirebilmek, hep Allah'ın rızasına uygun geçirebilmek. Büyükler bunun şuurundaydılar.
Ha belki de bunun şuurunda olanlar ne oldular? Büyük adam oldular. Bakın Yezid-i Rakkaşi ne diyor? Önce vaaz ediyor. Vaaz ederken kendi nefsine söylüyor. Ey nefsim diyor. Ey nefsim, şayet hayattayken, tabii hani kızıma söylüyorum gelinim sen anla diye bir tabir vardır ya. Hani kendine söylüyor ama ey cemaat siz anlayın. Ey nefsim, şayet hayattayken, sen hayattayken ibadetini yapmazsan öldükten sonra senin yerine ibadetini kim yapacak diyordu. Ve nefsini ayıplıyordu yani. Niye tembellik yapıyorsun? Niye gevşeklik yapıyorsun? Halbuki en ibadete merak o yani. Ya öyle hakikaten doğru değil mi? Yani efendim namaz zor geliyor, ibadet zor geliyor, onu yapmak zor geliyor, bunu yapmak güç geliyor. E peki sen yani hayattayken kendi namazını, kendi ibadetini, kendi taatini senin yerine yapmazsan, sen öldükten sonra senin adına kim hayır yapacak, kim sana dua okuyacak, kim ne yapacak yani? Ha gene hayırlı bir evlat bıraktıysan tamam arkandan okur ama kılmadığın namazların hesabını ne yaparsın, verirsin yani. Dolayısıyla eğer biz hayattayken ibadetimizi yapmadıysak, bak şuurlandırıcı bir söz aslında yani Yezid Rakkaşi Hazretlerinin. Sen öldükten sonra senin yerine kim yapacak yani? Ve derdi ki insanlara, bu sefer döner, ey insanlar, ölüm bir kimsenin belirli bir vakti olursa, kabir, evi, toprak, yatağı, haşereler de, kurtlar, böcekler, haşereler yakini olursa, ya bu kimse nasıl uykudan, hayattan lezzet alabilir? Nasıl bir ölüm rabıtası yapıyor görüyor musun? Nereye kadar düşünüyor yani? Şimdi böyle bir insanın harama tevessül ettiğini düşünebilir misin? Çaldığını, çırptığını düşünebilir misin? İnsanlara zarar verebileceğini düşünebilir misin? Karıncayı bile incitmez. Nasıl bir ölümü düşünmek, nasıl bir hatırlamak, nasıl bir ölüm rabıtası? Ölümünden, kabrinden, toprağına kadar, he? Oradaki haşereye, böceğe kadar, yani bunlar senin yakının olursa, ha eğer cennet bahçesi yaparsan tabii ki öyle olmayacak. İşte bunları düşünüyor, kabrini abad ediyor, ahiretini mamur ediyor.